Saç ve makyaj. Saç ve makyaj, fotoğraf, video çekimini kusursuzlaştıran en önemli detaylardır. Yüz hatlarınıza, kişiliğinize ve enerjinizle uyumlu, fotoğraf çekim tarzınıza uygun saç tasarımları gerçekleşir. Işığın gücünü farklı perspektiflerle kullanmak ve her karede gelinlerimizin güzelliğini yansıtmak adına makyajınız profesyonel bakış açısıyla gerçekleşir. Make-up artist ve hair stylist ekibiyle gelinlerimizin güzelliğini öne çıkaran Love Saç Makyaj, her açıdan kusursuz bir kare yakalanmasını sağlayacak tasarımlara imza atar. Love Saç Makyaj tarafından Love Çekim Platosunda gerçekleşen saç ve makyaj tasarımları çekimden yaklaşık üç saat önce başlamaktadır. Siz de fotoğraf ve video çekimlerinizde samimi bir ortamda profesyonellikle dolu bir hizmetten faydalanmak isterseniz paketimizi tercih edebilirsiniz.